Anne Bak kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yapbozlar. Biz yapboz yapmaya nasıl başladık? Yapbozun faydaları neler? Ve birkaç tane yapboz örnekleri paylaşmak istiyorum sizlerle. Yapboz yapmak çok faydalı. Yapboz, çocuklarımızın yapboz yapmaları çok faydalı. Yapboz e, hem faydalı hem de eğlenceli, keyifle oynanan bir oyun. Ee, en önemli özelliklerinden bir tanesi çocuklarımızda biliyorsunuz odaklanma problemleri olabiliyor. Bu problemi ortadan kaldırmaya yardımcı oluyor yapbozlar. Aynı zamanda birçok şey, birçok kelime kullanıyoruz çocuklarımıza yapboz yaparken. E, dil gelişimine de fayda sağlıyor. Ve çocuklar yapboz yaparken böyle deneme yanılma yolunu da kullandıkları için problem çözmeye fayda sağlıyor. El ve göz koordinasyonlarının gelişmesine, el kaslarının kavradıkları için el kaslarının gelişmesine fayda sağlıyor ve dikkat eksikliğini gideriyor. En önemli faydalarından bir tanesi. O nedenle yapboz yapmanızı kesinlikle her zaman öneriyorum. Shorts videolarımdan da kızımla yaptığımız yapbozları görebilirsiniz. Şimdi ufak ufak size yapbozlarımızı göstermeye başlıyorum. Ee, biliyorsunuz yirmi üçüncü ayda her zaman bahsettiğim gibi yirmi üçüncü ayda kızımızın risk altında olduğu haberini almıştık doktordan. Yani henüz bir teşhis konmamıştı fakat e, otizm riski taşıyor e, denmişti ya da uyaran eksikliği olabilir denmişti. Kesin bir tanı konmamıştı. E, işte bu dönemde tam yirmi üç aylık dönemde yoğun ilgiye başladığımız dönemlerde benim hazırladığım bir şeyle başlamak istiyorum. İyi ki bunu saklamışım, sizin için buldum. Tabii şu an kullanmıyoruz ama o dönemde oldukça işime yaramıştı. Ee, bunu atmamam çok iyi olmuş. Şimdi şöyle bir karton kesmiştim. O karton şöyle bir karton da arkasında göstereyim. Ee, böyle üstüne sarı bir renkli kağıt yapıştırmıştım. Renkli kağıdın üstüne de işte göz çizdim, burun çizdim, kulak çizdim ve ağız çizdim. Bakın bandı duruyor daha burada. Bunları dolabının, elbise dolabının, kızımın odasındaki elbise dolabının üstüne yapıştırmıştım. Şöyle tabii bir yuvarlak da vardı. Onu bulamadım. Onu sanırım atmışız. Bir tane daire hazırlamıştım. O daireyi renkli e, boyamıştım ve dolabına asmıştım. Bunların da arkasına bant yapıştırmıştım ve böyle o dairenin üstüne hadi gözünü buraya koyuyoruz diye yapıştırıyordum. Aa, kulak nereye? Kulak da buraya mı? Bir de burnu varmış. Bak burnu da buradaymış. Böyle melodik bir şekilde ağzı nerede acaba? Burada olabilir mi? Diyordum. Böyle şaşırtıyordum. Gözünü buraya alıyordum. Dikkatini çekmek, özellikle biliyorsunuz bizim çocuklarımızda dikkatini çekmek oldukça önemli.
Bu nedenle böyle gözünü buraya alıyordum, ağzını buraya alıyordum. Bazen yerlerini değiştiriyordum. Hem keyifle vakit geçiriyorduk hem de ona şapşal, e, rolü yaparak onun dikkatini çekiyordum ve eğlenmesini sağlıyordum. İşte böyle bir etkinlik de yapabilirsiniz. Bunu nerede gördüm hatırlamıyorum. Gördüm mü görmedim mi emin değilim ama size şunu söyleyebilirim. Ben kendim bunu düşünüp yapmıştım. Hem ağız, göz, burun, yani vücudumuzun organlarını öğrenmesi açısından da bu etkinliğin faydalı olabileceğini düşünmüştüm o zamanlar. Gerçekten de çok faydalı olmuştu. Uzun süre kullanmıştık diyebilirim. Uzun süre bu dolabın üstünde kalmıştı. Özellikle böyle gözünün önünde olması çocukların bazı şeylerin daha faydalı oluyor. Ben bunu keşfettim. Bir de kutuların içinde bunları buldum. Bunları da göstermek istiyorum. Tam olarak gösteremeyeceğim maalesef. Ama, e, ana renkleri böyle, yine bunu da kendim yaptım. Bir kartondan, bakın arkası zaten bayağı eskimiş. E, bir kartonu, bu bir, e, hayvan kartıydı sanırım. Onu kestim. Yine üstüne, e, boyadım. Kağıt yapıştırıp boyadım. Çorap haline getirdim. Ondan sonra arkalarına yine bant yapıştırdım. Yine dolabına aynı şekilde bunların aynısını yaptım. Şöyle düşünün, bunun altında sarı bir çorap var. Böyle düşünün. Eşleştirme çalışması yapmıştım. Ee, bunları böyle gelip aa sarı çorap nereye acaba deyip böyle sarı çorabın olduğu yere yapıştırıyorduk yine dolabın üstünde. Hem dikkatini, e, çekiyordum, hem odaklanmasını sağlıyordum, hem böylece renkleri de öğretmiş oluyordum ve eşleştirme çalışması da yaptırmış oluyordum bununla. Bu da yine ilk başlarda keyifle oynadığımız bir, e, yapboz diyebilirim. Bunun adı bultak diye geçiyor. E, böyle takıp çıkartıyorsunuz çünkü. E, burada da yine odaklanmasını sağlayabilirsiniz. El göz koordinasyonunu çok güzel sağlar çocuğunuz ve bakın kasları da geliştirmek için çok güzel, faydalı görüyorum bu oyuncağı da. Yine böyle alıyoruz. Mesela bugün hangi elbiseyi giysin? Kırmızı elbiseyi giydi. Ne renk ayakkabı giysin? Acaba paten mi giysin? Hadi paten giydirelim. Bunu da buraya koyalım. Böyle bir elbise giydirme oyunu bu. Hem de çok eğlenceli. Bunu da yine o küçüklüğünde kullandığımız oyuncaklardan bir tanesi. Hep ilk baştaki oyuncaklarından, e, gösteriyorum size. Bu da bir bultak oyunuydu. Görüyorsunuz ne kadar büyük olduğunu zaten. Özellikle küçük aylardaki çocukların daha kolay kavrayabilmesi bunları ve algılayabilmeleri için çok güzel gerçekten. Bakın meyveleri böyle çocuklarınıza bultak oyunu ile, e, eğlenceli bir şekilde gösterebilirsiniz. Bu da yine eğlenceli bir bultak oyunu. Burada portakal, çilek, üzüm, çeşitli meyveler var. Diyelim ki çocuğunuz bunu yapamıyor. Şöyle alıyor ama buraya kadar getiriyor. Siz ona yapamıyormuş gibi davranmayın. Buraya bile getirse aferin sana, Ne kadar güzel taktın deyip siz ona çaktırmadan şöyle ilerletin. İlk başta ama tabii ki sonra değil. Her zaman bunu yapmayın. İlk başlarda ona bir başarma duygusunun tatmasını sağlayın. Onun bu başarma duygusunu tatmasını sağlayın. Yine böyle bazen zor olabilir çünkü bunlar tahta. Tahtalar biraz daha zamanla yerine yerleşiyor. İlk başta böyle zor takılabilir. Sonra yaptıkça yaptıkça bunlar daha kolay takılıyorlar. Yine çileği takarken mesela o, o böyle yapıyorsa aferin ne kadar güzel taktın deyin ilk başta. Sonra bunu sevecektir. Yavaş yavaş kendisi yapmak isteyecektir. Önemli olan ona başardığının e, duygusunu verebilmek. Şimdi size bu yapbozumuzu göstermek istiyorum. Bu iki ve üç parçalı tamamlama kartları. Bu e, birbiri içine giren bir yapboz değil. O nedenle daha kolay bir yapboz. İlk başta bunu göstermek istedim bu çeşit bir yapbozda. Bu da böyle bir yapboz. Dediğim gibi ikili ve üçlü parçaları var. Böyle. Bunun kolaylığı şöyle. E, fili böyle ayırabilirsiniz. Bakın bunu birleştirmek çok kolay. İlk başta yapboza ilk başlayan çocuklar için bence ideal bir yapboz. Bakın böyle alıyoruz. Hop birleşiyor. Zaten kartonu da oldukça kalın. E, böyle eğilip bükülen bir eğilip bükülen bir karton değil. Böyle bakın. Birleşiyor kolayca. Yine inek. Hadi birleştirelim deyin böyle çocuğunuza. İnek. İnek nasıl diyordu? Mö diyordu. Hadi ineği birleştirelim. Hop. İlk başta her zaman siz yapın. Onun karşısında bir rol model olun. O sizden görsün ve eğlenceli hale getirin mutlaka. Ona destek olmayı da unutmayın. Çünkü başarma duygusunu her zaman desteklemeniz gerekiyor. Burada bir balık var. Aa, hadi balıkları birleştirelim. Aslanın kuyruğu neredeymiş? Aslanın kuyruğunu hop getirdim. Böyle ses efektleri de yapın. Hop mesela tak ya da işte çocuğunuzun hangisi hoşunuza giderse, hoşuna giderse çocuğunuzun o ses tonunu da kullanmaya dikkat edin. Hop. Bak filin yavrusu neredeymiş? Hop diye böyle birleştirin. Dediğim gibi sadece oyun oynamak önemli değildir. Bir de o oyunu nasıl oynadığınız da oldukça önemlidir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yapbozumuzu da çok seviyoruz. Bunu da göstermek istiyorum. Çiftlik hayvanları yapbozu oldukça eğlenceli. Hala daha oynuyoruz bu oyunu. Gördüğünüz gibi parçaları oldukça büyük bir yapboz bu. Böyle çocuğunuzun kavraması ve algılaması böylece daha kolay olur ilk başlarda yapboz yaparken ve kaliteli de bayağıdan beri kullanıyoruz. Biz neredeyse iki yıl oldu. Hala aynı aldığımız günkü gibi. Şu biraz kalkmış sadece. O da normaldir. Ee, gerçekten çok güzel bir yapboz. Bakın böyle hop. Hadi tak bakalım.
Şöyle özellikle yukarıdan takmasını söylerseniz zamanla oturacaktır yapbozu yapması. Şimdi tek elimle de telefon tuttuğum için biraz daha zor yaptım. Gerçekten güzel bir yapboz, kolay bir yapboz. Hop bak yukarıdan takalım, böyle yukarıdan gel, yukarıdan gel yaparsanız bunu takması, yani çocuğunuz ilk başta böyle takmaya çalışırsa yapamayabilir. Bakın böyle e, yapamayabilir, gücü yetmeyebilir. Ama böyle yukarıdan takalım hop yaparsanız ilk başlarda faydalı olacaktır bu yapbozu yaparken. Aynı zamanda üçlü çeşidi de var. Bakın inek üç parça halinde. Böyle üç parça halinde. Yine biraz daha ilerleyen zamanlarda önce ayırın kutudakileri. Önce ikili olanları yapın. İki tane, iki parça olanlarını yapın. Daha sonra üç parça olanlarına geçin. Çok fazla önüne bir yığın böyle yapboz vermeyin ki kafası karışmasın. Ama ilk baştaki dönemden bahsediyorum. Yine tekrar ediyorum. İlk başta yapboza yeni başlıyorsanız böyle karma karışık vermeyin. Önüne mesela iki parçasını çıkartın. Ben öyle yapıyordum. En sevdiği hayvan hangisi? Atıyorum kedi ve köpek. Kedi ve köpeği çıkarın. Böyle üç gün dört gün tekrar edin. Ee, başarabilme duygusunu edindikten sonra bir tane daha hayvan ekleyin yanına. Böylece e, çok fazla e, sıkılmasın, odaklanma problemi yaşamasın. Diğer yapbozlarla işiniz bitti. Çocuğunuz gayet onları güzel yapıyor, artık odaklanıyor dediğiniz anda hemen yapbozlara devam ediyoruz. Bu sefer parçaları yükselterek, parça sayılarını yükselterek ikiliden, üçlüden daha sonra altı parça yapboza dönüyoruz ve altı parça yapboz yapmaya başlıyoruz. Bunlar tahta, oldukça güzel. Şöyle göstereyim size kalitelerini. Bakın. Böyle tahta. Tahta olduğu için daha da eğlenceli geliyor bence çocuklara bunlar. Ama tahta yapbozlarda sadece ilk başlarda biraz oturma sorunu oluyor yerine ama daha sonra yerine geliyor. Böyle bakın siz gösterin ilk başta. Tabii ki bunu şu anda da benim kızıma ilk defa versem bir kafası karışır, bir yapamaz. Altılı bile olsa. Ama daha sonra siz ona yardımcı oldukça yapacaktır. E, ele alıştıkça yapacaktır. E, dediğim gibi sürekli yapbozları değiştirmeyin. Mesela bunu alın, bir hafta boyunca bunu yapın. Kafa karışıklığına sebep olmadan odaklanmasını sağlamak bizim en büyük amacımız çünkü burada. O nedenle kafa karışıklığına sebep olmadan sade ve yalın bir şekilde e, bunu sağlamak çok önemli.
Şimdi sizlere e, bu yapbozu göstermek istedim. Çünkü şu anda bizim yaptığımız yapboz yirmi dört parça yapboz. Genelde artık yirmi dört parça yapbozlar yapıyoruz. Artık e, hani altılı yapbozları da öyle yaptığımız oluyor arada bir. Fakat genel olarak yirmi dört parça yapboz yapabiliyor kızım. Ve bunda zorlanmıyor ama tabii ki ben de yanına oturuyorum. Zorlandığı kısımlarda ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, özellikle onun, e, çocuğunuzun sevdiği karakterleri alırsanız, diyelim ki çocuğunuz işte Mickey Mouse seviyor. Mickey Mouse karakterli yapbozları almaya çalışın. Onun ilgisini hangi karakter, hangi, e, oyuncak çeşidi, e, hangi yapboz çeşidi çekecekse onu almaya gayret edin. Böylece daha kolay olacaktır ve zihinsel gelişimine gerçekten yapbozlar sayesinde fayda sağlamış oluyoruz. Özellikle ben yine tekrar etmek istiyorum. Odaklanma sorunu olan çocuklar için oldukça faydalı yapbozlar. Size, e, çok fazla yapboz göstermek isterdim ama çok vakit alsın istemiyorum. Çok fazla yapbozumuz var çünkü. Ara ara yine göstermeye çalışırım. Farklı mesela magnet şeklinde yapbozlarımız var. Bilmiyorum, onları da merak eder misiniz? E, siz de lütfen yazın bana, yorumlarda buluşalım. Siz yapboz kullanıyor musunuz ya da yapboz yaptırırken çocuğunuza ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz? Bunları birlikte paylaşalım ve çözüm bulmaya çalışalım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.